Mobile Legends'ın yeni bölümünden hepinize selamlar arkadaşlar. Ben orman almama rağmen adam gitti Fanny kitledi. Mecbur ben de altın koridoruna Harley ile gideceğim. Yapacak hiçbir şey yok yani. Harley almıştım zaten halihazırda. O yüzden seri bir şekilde nasıl dört olacağım, ne yapacağım bilmiyorum. Yani deneyeceğiz şansımızı. Karşımızda da Layla var yani gerçekten uzaktan vuran bir karakter. Nasıl kastıracak onu da bilmiyorum. Yani dört levelde direkt tekleyemem çünkü ona karşı bir üstünlüğüm olmayacak. İlk tam akıllı asadan çıkalım. Adam bizi aşırı darlayacak çünkü. Yani Q'yu farma bile atsa darlar. Kanka ne yapayım şimdi ben oraya? Anlat bana biraz. Adamlarda da iki tane M A D C var. O harika. Lane'i itmem lazım sürekli. <laughs> Delirdi. Tamam vurma. Basalım yenilenmeyi. Helalsin Mustafa. Adamsın. Okey. Ya baskın oynayabilirim ama bu şekilde değil. Bu şekilde oynarım. Ölür mü? Ölmedi lan, bir vuruşluk canı kaldı. Okey. Şimdi yenilenme bastıysa eğer o arkadaşı da keseriz. Oo tuttu bu arada. Helalsin lan sen Selena. Şuradan alabildiğimiz gold alalım. Sonra yengeci alacağım. Okey, on yedi gold. Şuradan seriden yengeci alalım. Gayet güzel bir fight'tı bu arada. Selena harbiden iyi oynadı orayı. Hadi aldım. Ben okeyim şu an. Hiçbir şeyin yok. Varmış. Hemen şöyle geriye. O Dyrroth da geliyor. Harika oldu şu an. Evet evet harika oldu. Yürüye yürüye geliyor. Ayakkabımız yok ya, kaçamıyoruz o yüzden. Ayakkabının en azından küçüğünü alalım ki birazcık hareket hızımız gelsin. Ayakkabım olsa da oradan çıkardım rahatça. Sıçramam da yoktu. Hasar verip çıkamıyorum o yüzden hızlıca. bin dört yüz gold'umuz var. Ölmesek okeydi ama öldük. Problem değil şimdilik. Şöyle bakalım. Fanny o kill'i aldı. Güzel. Ya Fanny'e bu arada sinirli değilim ya. Olabilir yani. Ölme. Öldü. dört olsam ben de bir şeyler yaparım mutlaka ama dört değilim. Sadece dürtmek istiyorum. Adam gelip tokat atıyor ya. Ya gidebilirdim de emin olamadım. Dyrroth sonuçta.
Neden oraya attın? Neden oraya attın Q'yu? Tutar mı? Tuttu lan. Okey, öldürdük. Gayet iyi. Çok güzel şu an. Abi inanılmaz zorlanacağımı hissediyorum da. Bakalım. Yani Hanabi'ye böyle giremem diye düşünüyorum. Evet, girmemeliydim. Dyrroth zaten burada ve tekledi. Dyrroth geldiği anda tek yiyoruz. Yani herhangi bir üstünlük kuramadığımız için şu anda Hanabi ile de aynı gold'dayım. Ya çok- ben Harley ile pasif oynamaya alışık değilim ki. Agresif oynamam lazım. Altın koridorunda çok pasif kalmam lazım. Okey. Ölme. Onun kili de bana kalmadı. beş saniye sonra Layla var mı? Var ya. Tüh. Çok dürterler. Şu an bir ufak bir donma var. O telefondan kaynaklı arkadaşlar. Herhangi bir şekilde hani video kaydıyla falan alakalı değil. Şu küçüğü alalım. İleri gidemeyeceğiz nasıl olsa. Gold'u oraya vereceğiz. Küçükle idare edelim şöyle. Ya kasabildiğimiz kadar gold kasacağız. Zaten bir süre sonra ben dolaşmaya çıkacağım. Çünkü ben sıkılırım burada abi. Yapamam A D C'de. Okey. Botumuzu bitirdik. Akıllı asamız bitti. Yani şuna baksanıza, adam sapık gibi oynuyor. Biz de sapıklaşalım o zaman. Geri dön. Belki ölür. Öldü. Gayet iyi. Ya çünkü canı tam sıfıra indi mi inmedi mi görememiştim orada. Gayet güzel oldu bu. Şimdi Hanabi'ye ufak bir agresif yapacağım. Şu Q, Q'm dönsün geriye. Küçük bir agresif yapacağız Hanabi'ye. Ama Dyrroth muhtemelen kaplumbağa site'dadır. Şöyle bir agresifimizi yapalım. Yenilenmemizi basalım. Ultim dönecek çünkü. Birazcık canı az olsun. Canını toparladı mı? Tamam, parlayan asa belli oldu. Direkt şimdi parlayan asa çıkacağız. Dyrroth'a mı baitliyor beni şu anda peki o? Muhtemelen Dyrroth'a baitliyor beni. Bir bakalım. Evet, öldü. Kaçma şansı yok oradan maalesef. Benim e, kalkanım da duruyor hala. Layla burayı darlayacak. Eminim darlayacak. Hatta çalmayı da deneyecek. Tamam, çaldırmadık. Şöyle Layla'yı birazcık kovalayalım. Oo, Dyrroth. <laughs> Duvara kafa attı lan adam. Dyrroth olduğu için zaten çıkacağız parlayan asa da. Direkt ikinci itemden çıkmak istemiyordum açıkçası. Ama çıkalım, sorun değil. Şuradan zaten direkt parlayan asaya gidiyormuşuz. Farkında bile değildim. Bir tur daha Layla'yı tekleyelim. Şöyle. Ne olur ne olmaz kalkanımı da bastım. Kaçabilir miyim? Ulti atma. O ultiyi kaçırdı. Oğlum Selena ne yapıyorsun? Ben bu arada ölmem diye düşünmüştüm. Okey tamam, güçlüyüz de. Böyle böyle çok fazla gold kasacak adamlar.
Güzel. Bizim parlayan asamız bitti mi? Bir daha bitmemiş. Kanka o kadar can çalmaya yetmezsin maalesef. Direkt tek yiyeceksin. O kadar da değil. Harley bu. Kendine gel. Parlayan asa da bitti. Bu saatten sonra Dyrroth'u da bayağı bir zorlarım. Tabii e, ormancı olduğu için tamam, orada Dyrroth belli oldu. Ormancı olduğu için bir tık önümde olacak benim her zaman. Şöyle bakalım, dört K gold var gerçi. Ben onun önündeyim şu an. Aynen kanka. Tek tekme de aldığı cana bakın bu arada. Düz vurmadı bana. Bir tane tekmeyle aldı bu canı. Böyle ittirmeye devam edeceğim. Çimene girmediğini görmüştüm. Şöyle geri gideceğim. Gayet iyi, gayet iyi. Adamsın Dyrroth. Hep böyle oyna. Şimdi şu arkadaşa şöyle bir hareketle keser miyim? Öldü bu arada da bana ölmeyecek. Çalacak o kili. Aldı ormanı. Sinirli değildim. Oynar eder tutar diye de hiçbir şey yapamaması gerçekten üzücü. Tuttu mu lan? Tutmadı. Adam çıktı oradan. Gideceğim farklı lane'lere ya. Burada kalmanın bir anlamı yok. Fanny şu an sadece kill çalıyor bu arada. Hiçbir şekilde solo kill attığını ben daha görmedim. Oyun başından beri. Ve hani fight sonrası geliyor. Fight atarken bari gelse. Bak bir saat ben orada Dyrroth'la uğraştım değil mi? Fight atarken bari gelse gene sıkıntı yok. Şimdi Hanabi orada. Julian. Hanabi'ye gitsem de pek bir şey yapamam şu an. O yüzden middeki farmı dodge'layacağız. Tutalım şöyle. Okeyiz. Buradan yürümek aslında tehlikeli bir tık ya. Şöyle ormanı da keselim. Her şeyi ala ala gideceğim. Aşağıdan kule açmak istiyorum. Biraz kendimi unutturacağım bir tık. Ufak ufak oynayacağız. Layla da orada. Okey. Şu an Hanabi kendisi kastı. Layla'yı inanılmaz düşürdü. O yüzden ben şuradan seriden çıkacağım abi. Hemen kulemi alacağım ve çıkacağım. Bana gelen var mı? Layla'yı görüyorum. Dyrroth görünmüyor. Şuradan şunu da almak istiyorum. Gold'un her türlüsü bana lazım şu an. Okey. Sıçramız hala duruyor. Kalkanımız var. O yüzden rahat oynuyorum. İki tane büyük farm var önümde. Kanka sen bir şu tekiye. Okey. Ben gayet iyiyim. Öldün. Kuleyi de aldık. Gayet iyi. Tamam. Canımızın biraz fazla gittiğinin farkındayım. Bozulma tır... Aa, Starlium çıkmasaydım iyiydi ya. Keşke çıktım iteme baksaydım. Starlium şu an çıkabileceğim en kötü itemlerden bir tanesi. Ana birle tabii ki de bire bire girmeyeceğim. Şuradan gold kasmaya devam edeceğim. Hanabi gelene kadar buraya alalım. Kalkanım var. Hanabi'den direkt... Aa, gördü. O çıkan şurikeni görmüş olması lazım. Direkt tek yemem ama o benden yiyebilir. Kalkanı bilerek bastım çünkü saçma bir şekilde anlık bir hasarı var. Şuradan şunu da alalım. Farmın bana gelmesini bekleyeceğim. Hiçbir şekilde şu an farm almak için ileri gitmemem lazım. Çünkü Dyrroth'u görmüyorum.
Okey, kayıttayız. Bir an kayda girdim mi girmedim mi emin olamadım. Mid'de şu an olaylar dönecek de Dyrroth beni istiyor muhtemelen. Buralarda olabilir. Şöyle bir bakalım. Buraya bıraktık. Bunu almak istiyorum. Görüş şu an çok önemli. Oradan gitsem bu arada ben birilerini teklerim ya. Öldün kanka. Öl artık. Ulti yer miyiz lan kafamıza? Yemeyiz değil mi? Şurada bir base'i sallayalım. Şu an gayet iyi durumdayız. dokuza dörtüz. dokuza dört olduk daha doğrusu. sekiz buçuk K gold'umuz var. Ee, benim burada büyü nüfuzundan ziyade direkt kahine gitmem lazım. Çünkü Starlium tırpanıyla yanlış bir item yaptık. Karşıda tank yok. Yani kime gerçek hasar vuracağız? Saçma. İlerleyen zamanlarda ben onu zaten şeye çeviririm. Yankıya çeviririm. Hemen buradan seri seri alalım. Yanlış item çıkmış olsak bile şu anda işimize yarar. Kalkana karşı da etkisi vardı sanırım. Şuradan şöyle ittirelim. Hemen mid'e dönmek istiyorum aslında da. Oradan güzel farm geliyor. Fanny de mid'de görünüyor. Adamlar üzerine çekiyor şu an. Şurada biraz bekleyeceğim. Tamam, Layla geldi. Layla benden kaçacak mı? Kaçamadı. Direkt öldü. Bak Fanny'yi gördünüz mü? Olay bittikten sonra kill çalmaya gidiyor adam. Başka bir şeyle alakası yok. Ben buradan kuleye vuramayabilirim. Ben öldüm lan. Bu arada Julian da benden orman istiyordu. Salmadım. Öldün kanka. Sen gel. Gel gel gel. Çok iyisin. O daha beni oyunda hiç görmedi de e, Zilong. O yüzden <laughs> gücümün farkında değil. Şu an gayet güçlüyüz bu arada. Hanabi'nin bizimle aynı güce sahip olması gayet normal. Çünkü aynı lane'de oynadık. Ben onun çok çok önüne geçebilirdim ama fırsat vermediler. Şu an bakalım çimde biri var mı? Yok. Layla'yı bayağı düşürdük. Adamlar da resmen bir kişi eksik oynuyorlar. O bir tık iyi. Ben şuradan hemen itemi Midas'a çevireyim. Midas. Öncelik verelim. Buradan bunu düşürebilir miyiz? Öldün kanka. Hatta direkt giremeden öldüreyim de. Ya düşürmek ne kelime. Adamı yok ettik ya. Burada birileri yok. Ama burada birileri mutlaka olmalı ya. Burada birileri olmalı. Şimdi kalkanım var ama ultim yok. Bu kule zaten gitti. Fanny ne yapıyor? Yok ya, o adama girilmez. Bir anda dönüp tekliyor şu an beni.
Düşman lordu katletti.
Muhtemelen Dyrroth'la beraber oynuyor diyecektim. Evet, Dyrroth sabahtan beri çünkü bana gank atıyor. Dyrroth'la pire olabilirler. Şu an keserim işte Hanabi'yi. Hanabi'yi şu an keserim. Burada mıdır? Burada. Şu arkasından dolaşalım, keserim.
Düzen budur.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Tamam. Buradan direkt Lord'a. Kanka o kadar değil. O kadar değil. Bu arada geri döneceğim. Hayır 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 hayır. Kule bakımından bayağı kötü durumdayız. Takım olarak hiç oynamadık. Ki adamların bir takım olduğuna da inanmıyorum. Geldi gene deli. Benim Midas'ım daha bitmedi değil mi?
Bir büyü görmedin.
O Lord'u falan bizim alıyor olmamız lazım. Adamlara salıyoruz Lord'u. Yani bu kadar güçlüyken, bu kadar öndeyken neyi salıyoruz?
En iyi büyücüsü gösterme vakti geldi.
Gelseniz oğlum buraya. İnanılmazsınız ya. Kanka sendeki kalkan bende de var. Kalkan girdim ya. Okey. Şu an full item olduk. An itibariyle full item olduk. Birazcık geç sürdü. Şöyle şunu kıralım.
Bir kart seç.
Alabilirsem çalacaktım ama çalamadım. Okey. elli saniye var. Alttan farm geliyor. Nana tutamayabilir bu arada ya. Nana'nın ulti, ultisi var, en azından ulti atmasın buraya. Şimdi ben birazcık artık Harley'i Harley gibi oynayayım. Aralardan derelerden bir dolanalım. Şurada Zilong gördük.
Kahramanlar kazanır, kötü hey, yakala!
Öl, öl kanka öl. Oha! Oğlum ne oluyor? Niye herkes birbirine tek atıyor lan? Ölümsüzlüğü şöyle yapıp o adamı bir öldürelim. Kalkan. Ulan vurdurmayın kuleye. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Geliyorlar. Oyunu bitiriyor adam. Hayır. Farmı da aldım. Lan farma vur. Farma vur. Farma vur. Abi. Lord, Lord, Lord. Direkt Lord. Lord'a yürü.
Zaman fark etmeksizin onun için hep
Zilong manyağını şu an tekleyebilir miyim ben ya?
Hey, yakala!
Evet, tekledik. Çok iyisin. Çok iyisin. Devam et. Devam et. Abi buradan direkt o Lord'u alırsak ancak bitirebiliriz oyunu. Bir de bu adam niye bu kadar agresif yapıyor kanka? Gene ben tek yiyeceğim. Kaşınıyorum ben de. Hem de aşırı kaşınıyorum. Şu an def yapıp sağlam bir fight beklemek lazım. Çocuğu gördük orada. Dyrroth'u bir anda tekleyebilir miyim? Evet, tekledik. Güzel, güzel. Abi Lord almasınlar ya. Lord almasınlar. Çok berbat oldu. Şu an herkes full item ya. Kalkanım var. Layla'yı keserim. Şuradan bir red buff alalım.
Davranmamıza gerek yok.
Adamlar Lord'u bekleyecek de gelecek. Şu an aşırı güçlü olacaklar o yüzden. Kovalayacak mı?
Kart seç.
Kovalamadı.
Herhangi bir kart.
Lord geliyor. Abi toplan bir de. Toplan bir de. Lord çünkü büyük farm kesemeyeceğiz. Bak Julian ölme be kanka. Ultisi var mı bu adamın?
Takım arkadaşın katledildi.
Oha! Ne oldu lan ona? Oğlum o adama ne oldu? Kes şunu, kes kes kes. Geri zekalı Fanny gene öldü. Selena gitme kanka. Gitme kanka. Abi bir anda bitirecekler gelip. Bak her taraftan geliyorlar. Lord da geldi. Adamlar ölü. Evet bitti oyun. Yani birini çıkartabildim. Kim doğuyor? Doğmuyor. Bitti oyun. Abi inanılmaz ya. Harbiden inanılmaz. A D C ile Harley oynamak zorunda kalıyorum ve yani neden çalarsın ki? Neden çalarsın ki? <laughs> Adam harbiden göre göre şu an lane'i çaldı ve bütün oyunun içine sıçtı var ya. Harbiden sıçtı yani. Ben Fanny'yi hiçbir yerde görmedim. Bak Mystic oyunuydu bu arada. Mystic maçımda gelen adamdı bu benim. Ayıptır ya. Vallahi ayıptır ya. Merak ediyorum ne yaptı bu adam şimdi? dokuza dokuz sekiz. Taşırdık. Biz de hani Harley Harley gibi oynayamadık ki. Lane lane gezemedik. Su- Hani bir yerlerde swap atamadık. Hasarlara bak. Ben de o kadar fazla vurmamışım bu arada. seksen sekiz K hasarım var. Gene de max damage bende yani oyundaki. Ulan utanmasam max tankı da ben olacakmışım herhalde. Julian can çalması sayesinde bir tık daha tanklamış da. Evet lose aldık ama yani iki versus bir oynadık sürekli lane'de neredeyse. İlk başlarda Selena'nın bana yardımı çok fazla dokundu. Altın koridorunda da bu arada Harley hiç de fena değildi ya. Şöyle düşündüğüm zaman evet early'si birazcık fena kötüydü. Adamlar bir, bir tık kötü oynadı. Orada Layla'yı falan tekledik vesaire. Hanabi sonralardan toparladı ki çocuk zaten altmış beş K hasar vurmuş. Oyunu şu anda kimin taşıdığının hiçbir önemi yok. Çünkü karşı taraf komple kötüydü. Bizim takım da berbat oynadı neredeyse. İyi oynayan yoktu. Tamamen süre uzadığı için takım olabilen oyunu kazandı. Yine de fena bir oyun değildi. Güzel bir oyun geçirdik. on yedi kill'imiz var. on birde asistimiz var oyunda. Gayet aslında iyi de takımla beraber oynamışız. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.